Hepiniz hoş geldiniz enstitümüze. Maalesef sizleri böyle sevinçli günlerde toplayamıyoruz. Yine üzüntü duyduğumuz bir gün. Bugün saat 14.51'de Ege Denizi'nde Seferihisar, Doğanbey açıklarında bir deprem meydana geldi. Bizim tespitlerimize göre moment magnitude büyüklüğü 6.9 bu depremin. Yansıda isterseniz göstereyim Yavuz Bey bir sonrakinde. Bu yansıda bazen ekranda göstermek istiyorum. Farklı kurumların hesapladığı büyüklükler olabiliyor. Bunlar değişebiliyor. Aralarında 0,1, 0,2'lik bir büyüklük farkı olabiliyor. Dolayısıyla yansıda görüyorsunuz 7.70, 7069 civarında bu deprem büyüklükleri ilk tespitlere göre bizim tarafımızdan belirlendi. Gördüğünüz gibi yaklaşık derinliği 10-12 kilometre civarında olan bir depremden, sığ bir depremden bahsediyoruz. Bir sonraki slayta geçersek, ben bu arada tabii ki hızlı başladım ama öncelikle de bu depremden dolayı hayatını kaybeden maalesef bazı vatandaşlar olduğunu duyduk. Hem ülkeye hem de tüm vatandaşlara başsağlığı diliyoruz. Umarız bu kayıplar artmaz. Kırılan fayın aslında boyunun yaklaşık 30-40 kilometrelik civarında bir fayın kırıldığı ilk izlenimlere göre bizim tarafımızdan tespit ediliyor. Yaklaşık atım miktarı 1.2 metrelik bir atımdan bahsediyoruz. Yaklaşık 1.2 metrelik bir yer değiştirme var. Normal bir deprem bu. Yani normal faylanma depremi. Şu ana kadar bunu biraz önce hazırladık ama yaklaşık depremden 1,5 saat sonraya kadar büyüklükleri 2.8 ile 4.9 olan 21 tane deprem kaydettik merkezimizde. Şu anda da halen biraz önce de duyduğunuz gibi depremler artmakta. Artçıların da bir süre, bir hafta 15 gün kadar bana arkadaşlarım yardımcı olsunlar lütfen, sürmesi bekleniyor. Doğal prensip olarak da yaklaşık 1 derece altına kadar, yaklaşık 5.8 değil mi Doğan Bey? Evet. 6 civarında Ali Hocam.
Evet.
6 civarında da artçılar bekleyebiliriz. Bir sonraki slayta geçelim. Depremin lokasyonunu görüyorsunuz. Turuncu olan soldaki deprem lokasyonu, diğeri de meydana gelen bir artçının görüntüsü. Sürekli bunlar ana ekranda bizim tarafımızdan takip ediliyor. Bir sonraki slayta geçersek. Bazı bilgiler verelim size. Bölge gördüğünüz gibi sismik olarak, yani Ege bölgesi, Ege açılma rejimi dediğimiz bölge sismik olarak oldukça etkin bir bölge. Dolayısıyla bu bölgede, Ege'de, anakarada ve denizde deprem oldukça yoğun bir deprem aktivitesi oluyor Ege açılma rejiminde. Bu da 1900'de Kandilli Rasathanesi'nin ilk tespitlerinden başladı. Günümüze kadar olan depremleri görebiliyorsunuz. Bir sonraki slayta geçelim.
Buradaki yani yansıda tekrar yine bölgede 1912'de olan, bunlar 6,5'un üstündeki depremler. Altının altına indiğin zaman onlarca, yüzlerce, binlerce deprem var ama büyük depremle yansıya koyduk. En son Ege Denizi'nde olan biliyorsunuz altın üzerindeki 6.6 2017 yılındaki Bodrum Kos depremi olarak adlandırdığımız deprem. Bu bölgede gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir deprem aktivitesi var. Bir sonraki slayta geçersek, aslında bir sonraki slide bazen tartışmalar oluyor, tsunami oluyor mu olmuyor mu? Hatırlarsanız 2017 yılındaki Bodrum depreminden sonra, Gökova Körfezi depreminden sonra da bir tsunami meydana gelmişti. Çok alışık değil ülkemizde insanlarımız tsunami. O da küçük bir tsunami'ydi. Bugün de tsunami meydana geldi. Bu tsunami ile ilgili biliyorsunuz Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı denizlerde tsunami uyarı merkezi, servis sağlayıcısı. Arkadaşlarım, nöbetçi arkadaşlarım deprem olduktan tam 9 dakika sonra tüm üye ülkelere ve ülkemizde bu konudan Afet ve Acil Durum Başkanlığı'na 9. dakikada tsunami uyarı mesajını göndermiştir. Sosyal medyada görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Dalga boylarını, dalga yüksekliklerini, teknelerin birbirine çarptığını. Burada da bir yansıda bir simülasyon çalışması var. Gördüğünüz gibi yaklaşık birinci farklı faylanma özelliklerine göre, farklı kabullere göre farklı dalga yükseklikleri hesaplayabiliyoruz. Bu birinci çalışmada yaklaşık 30 santimlik bir dalga yüksekliği bulunurken bir sonraki çalışmaya geçtiğiniz zaman faylanmaya göre yaklaşık 12 katı 60 santimlik tsunami dalgaları meydana gelebileceği öngörülmekte. Bizim deniz seviyesi ölçüm gözlem istasyonumuza yaklaşık 10 santimlik bir yükseklik farkı olmasına rağmen üretilen dalgaların büyüklükleri 50-60 santimlere kadar varabiliyor. Dolayısıyla bizim bilim insanları olarak toplumdan, vatandaşlardan özellikle istirhamımız kıyı bölgelerindeyseniz denizde bir deprem meydana geldiği zaman meraklı gözlerle denize doğru bakmaktan öte mümkün olduğu kadar en hızlı sürede süratle kıyıdan uzaklaşmakta, yüksek yerlere çıkıp güvenli yerlerde barınmakta fayda var. Tabii ki bu konuda AFAD'ın uyarılarına özellikle uymakta fayda var. Bir sonraki slaytta ne gibi bilgi verebiliriz? Yine depremin lokasyonunu gösteriyoruz.